Merhaba, ben Neval Yılmaz. Bugün mobbing ile ilgili söyleşimize devam edeceğiz. Mobbing sürecindeki rol alan kişilerin özelliklerinden bahsedeceğiz bugün biraz. Mobbing sürecinde mobbing mağduru, mobbing uygulayan kişi ya da zorba dediğimiz kişi, bir de mobbing izleyicileri yer alıyor. Mobbing mağduru nasıl profil özellikleri içeriyor? Bir kere kadınlar erkeklere göre çok daha fazla mobbinge uğruyorlar. Yaşlı çalışanlar genç çalışanlara göre daha fazla mobbinge uğruyorlar. Sosyal becerileri düşük olan kişiler ya da çalışma ortamında karşılaştıkları sorunları diğer çalışanlarla olan çatışmalarını çözümleyemeyen kişiler de daha fazla mobbing mağduru oluyorlar. Bir araştırmaya göre engelli çalışanların mobbinge uğrama oranı engelsiz çalışanlara göre 5 kat daha fazla. Bunun yanı sıra erkek egemen işlerde çalışan kadınlar, örneğin kadın cerrahlar ya da kadın egemen işte çalışan erkekler, örneğin hava yollarında çalışan hostesler arasında mobbingin daha yaygın olduğu, mobbinge uğranılma oranının daha yaygın olduğu da bilinmekte. Mobbing mağdurunun profiline bakacak olursak, sadece mağdurun profiline, çok kesin net bir şey söylemek mümkün değil. Ama genel olarak mobbing mağduru olan kişiler işini çok iyi yapan, işiyle özdeşleşmiş, dürüst, çalışma ilkelerinden ödün vermeyen kişiler. Zaten tam da bu sebepten dolayı mobbing yapan zorbaların hedefi haline geliyorlar. Çünkü zorbaların profiline baktığımızda fazla yeteneği olmayan, silik, mesleki becerisi çok iyi olmayan ama bir yerlere gelmek isteyen, narsist kişilik özelliğine sahip, bir yerlere gelmek için kendi özelliklerine dayanamadığından dolayı da diğer insanlara çeşitli şekillerde saldırarak toplum içerisinde ya da örgüt içerisinde bir yer edinmeye çalışan, kendi değerlerini örgüte mal etmeye, zorla kabul ettirmeye çalışan kişiler olduklarını görüyoruz. Bir de kaynaklarda genel olarak bahsedilmiyor ama bana göre mobbing sürecindeki en önemli grup izleyici grup. İzleyici grupta mobbing olayının farkına vardıktan itibaren o ortam içerisinde bulunan herkes. Yani mobbing uygulamayabilirsiniz, mobbinge uğrayamayabilirsiniz ama çalışma ortamında mutlaka bir nokta gelir mobbing izleyicisi olursunuz. Ben mobbing izleyicisinin çok önemli görevi olduğunu, rolü olduğunu düşünüyorum. Çünkü genel olarak insanlar mobbingi fark ederler ve hiç ses çıkarmazlar. Ses çıkarmadıkları için de mobbingçi alabildiğine devam eder ve mobbing mağduru kişi giderek daha çok bu yük altında ezilir. Size çok yakın zamanda tanık olduğum bir mobbing olayından örnek vereyim. Bir organizasyonda yatay mobbing söz konusu. Bir kişi kendine ile aynı pozisyonda olan diğer iki kişiye mobbing uygulamakta. Sözlü taciz şeklinde. Tabii bu çok kısa zamanda ekiptekilerin ilgisini, dikkatini çekiyor, farkına varıyorlar. Bir süre izliyorlar. Bu sözlü tacizler zamanla hakaret haline geliyor ve o sessiz izleyici grubu, ki mobbingde genel olarak sessiz izleyici grubu söz konusudur, en sonunda sesini çıkarıyor. Biz diyorlar bu mobbingdir, bunu kabul etmiyoruz. Bu hem bizim çalışma düzenimizi bozuyor, hem mobbinge uğrayan arkadaşlarımızı olumsuz etkiliyor ve aldıkları ortak karar ve tavır sonucunda mobbing uygulayan kişiyi ortamdan bir şekilde uzaklaştırıyor. Dolayısıyla tamam, mobbing mağdurunun yapması gereken şeyleri konuşacağız ama nasıl ki hastalıklardan korunmak için en önemli yol hastalıkların önlenmesi ise mobbingin önlenmesi için de hem organizasyon bazında hem de bu sessiz izleyiciler bazında yapılacak çok şeyler var. Bir dahaki söyleşimizde bu konulara değineceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.